Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün Yavuz Hacıoğlu ile birlikteyiz. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti. Yavuzcuğum sen de hoş geldin yayına.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hikaye devam ediyor mu borsada diye sana bir sorayım. Çünkü herkes de bu soruyu soruyor.
Ediyor.
Ben de dedim ki hadi Yavuz'a bir soralım bugün bu soruyu.
Ediyor. Ara ara bizi de e, modumuzu düşürecek şeyler olsa da hikaye, ana hikaye devam ediyor Sami abi. Ya bununla ilgili hani majör bir bozulma olduğundan falan bahsedemeyiz. Hatta tam tersine özellikle rezervler tarafındaki toparlanma hızı gerçekten dikkat çekici e, aşamaya geldi. Yani son iki üç hafta toplamda kırk milyar dolar falan düzeldi. Yani eksi altmış üçlerden bir ay diyelim biz. Eksi altmış üçlerden eksi yirmi üçlere geldi. Bugün son veriler açıklandı Perşembe, e, Merkez Bankası verileri. Geçen hafta eksi otuz sekiz, bu hafta eksi yirmi üç. on beş milyar dolar bir haftalık iyileşme var. Bunu sağlayan gelişmelerden bahsetmiştik. Carry trade parantez açmıştık. Yine swap hariç tarafını etki eden bizim bankalarımızın yabancılarla olan, yani bizim Merkez Bankası ile olan swaplarını dışarıya kaydırmalarından bahsetmiştik. Ve seçim öncesi, seçimden sonra hızlı bir döviz yükselişi bekleyenlerin beklentileri karşılanmadığı için onlardan gelen döviz satışı, yani bu toplam bunların üçünü bir araya getirdiğimiz zaman gerçekten inanılmaz hızla, yani çok sevineceğim. Art, swap hariç rezervlerimiz artıya geçtiğinde gerçekten çok sevineceğim. Evet, o taraf öyle gidiyor. Borsa tarafı nasıl gidiyor? Borsa tarafında geçen hafta yukarıda bir önemli bir direnç olabileceği, olabilecek bir seviyeden bahsetmiştim. Bu kez Spot BIST otuz özelinden. Ama yayından önce bulmuştum onu. Çalıştı orası nokta atışı neredeyse. on bir bin üç yüz Spot BIST otuz. yüzde üç dört dörde yakın düzeltmeler oldu. Ama şunu da görüyoruz. Hani dedik ki ana hikaye devam ediyor mu? Ediyor. Görüyoruz ki mesela bu hafta özelinde Türk Hava Yolları, Tüpraş ve Akbank'a ciddi miktarda yabancı satışı geldi. Türk Hava Yolları, Tüpraş toplamda zirvelerinden yüzde on kadar geriledi. Akbank o kadar da gerileyemedi. Ama şunu da görüyoruz. Hisseler bir şekilde karşılanıyor, yayılabiliyor piyasaya ve çok dramatik geri çekilmeler olmuyor. Çok yüklü satışlar olmasına rağmen. Devamında ne olur? En kısa vadeli hareketten bahsedecek olursak o on bir bin üç yüz spot BIST otuz orası geçilecektir bir kere. Yani orası hani son nokta değil. İlâ nihai zaten son nokta olma şansı yok. Borsa burası. Kısa vadeli, vadeli hareketten başlayalım. Kısa vadeli harekette ne olacaktır? O gördüğümüz maksimum seviyelerden gelen konsolidasyon bir noktada bitecek ve tekrardan yukarı yönlü hareket olacaktır. Ne olacaktır o zaman? Ee, zannediyorum ben şöyle bir geçiş yapmayı tercih edeceğim. Bu sefer de BIST yüzde on bin yedi yüzlere bakacağım. Orada güzel çakışmalar var. Fibonacci seviyeleri var. Farklı farklı dalgaların Fibonacci seviyeleri var. Dolayısıyla bir mıknatıs etkisi yapma olasılığı olabilir.
Oralara doğru gidebiliriz. Borsa tarafı böyle. Yatırımcı sayısının ulaştığı seviye gerçekten hani benim bana sorsalardı birkaç sene önce pek hayal edemeyeceğim seviyelerdeydi. Biliyorsun biz yirmi sene boyunca hani bir milyonu bulmayan aktif yatırımcı sayısının işte belli böyle elli yüz bin gibi overall'ların bile üzerindeki yatırımcı sayısının çok sınırlı olduğu yıllar yaşadık. Çok uzun yıllar yaşadık. Şimdi sekiz milyonun işte bazı iyi halka arzlarla üstüne çıkıyor, biraz altına iniyor. Ama şu etkiyi görüyoruz artık. Çok net olarak görüyoruz. Hani diyoruz ya, yabancılardan gelen satışlar çok yüklü de olsa bazı zamanlarda, bu hafta işte bir birkaç hissede olduğu gibi dramatik düşüşlere neden olmuyor. Neden? Çünkü yani sonuçta evet birçok noktada bazı rakamlarımızı eleştiriyoruz. İşte sermaye birikimimiz fazla değil, tasarruf oranımız çok düşük vesaire falan gibi. Ama o kadar da ne derler bir üçüncü dünya ülkesi değiliz. Dolayısıyla burada da belli bir sermaye birikimi var ve yedi sekiz milyon yatırımcının, ben bir ara bakmıştım, bir buçuk iki milyon tanesi overall büyüklüğü elli bin yüz bin seviyesi ve üzerinde. Dolayısıyla bu da hani borsayı bir şekilde yabancı olmadan da ya da yabancıdan gelen satışlar olduğu zaman da ayakta tutabiliyor.
Peki direnç ve destek seviyeleri, borsanın on binlerin altına inme, yani bir kar realizasyonu, hani dokuz bin sekiz yüzler, dokuz bin yedi yüzler falan da konuşuluyor. Bu yeni bir alım fırsatı verir mi? Eğer on binlerin altına inme ihtimalini ne kadar görüyorsun sen Yavuzcuğum?
Hisselerin bazıları, tabii Endeks otuzun başlıca hisselerinden bahsediyorum, alım fırsatı hep veriyor. Evet, bu demin bahsettiğimiz hisseler, mesela Türk Hava Yolları, Tüpraş'ın endekse etkisi ikisini birlikte neredeyse yüzde yirmiye yaklaşıyor. Ona rağmen endeks toplamda yüzde üç dört kadar geri çekilebildiyse e demek ki bu arada sağlam duran, hatta prim yapan hisseler de var. Dolayısıyla borsada fırsat hep oluyor. Ben evvelden beri hatırlarsan bir şeylerden özellikle bahsetmeye çalışıyorum. Evet, uzun vadeli yatırımcı, bunlar, bunların e, analisti arkadaşlar var, bahsediyorlar. İşte biriktirmek evet çok iyi. Ama bir de şu var, mesela endeks işte diyelim üç dört ay boyunca bir yüzde beş onluk bir bantta hareket etse de biz oradan bir şeyler çıkarma şansı bulabiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ve onları üst üste koyduğumuz zaman enflasyonu, işte enflasyon üzerindeki bir miktar risk primini telafi edebiliyoruz. Bunlar hep olabiliyor.
Peki yani endeks bu kadar az yükselirken de, bu seviyelerdeyken de fırsat olabilir dediğimiz noktada yatırımcı nasıl bu fırsatı yakalayabilir sorusu geliyor aklıma. Ne yapmalı?
Şimdi yatırımcı var, yatırımcı var. Biliyorsun işte çok e, moda bir tabirimiz var. Son üç dört senede özellikle bir yükselişe geçmiş olan tabir, finansal okuryazarlık. Şimdi onun derecesine bağlı olarak faydalanabilir ya da faydalanamazlar. Ama baktığım zaman özellikle katılım son üç dört senede çok fazla olduğu için, yani sermayenin tabana yayılması diyelim biz buna. Küçük yatırımcı kelimesini kullanmayı sevmiyorum biliyorsun. Hani çok bu bahsettiğimiz dar bantlardan hani bir getiri sağlamak o kadar kolay değil. İşte o yüzden dediğim gibi danışmanlık almaları ya da işte iyi fonları falan takip etmeleri lazım. Yani o konuda çok fazla kendilerini yormamaları lazım. Çünkü kaş yaparken göz çıkarma olasılıkları daha fazla olur.
üç dört sene borsada trade etmek ya da işte beş sene trade etmek hiç yeterli değil. Çok daha fazla tecrübe sahibi olmak lazım. Hem teknik hem temel hem de konjonktür okuma anlamında çok daha fazla bilgi sahibi olmak lazım. Biz de bunun için buradayız.
Yani aslında şunu anlıyorum. Eğer bu yatırım konusunda doğru bir danışmanla çalışıyorsanız eğer, danışmanınız iyiyse, yol arkadaşınız iyiyse bu dar bantta da hala alınabilecek hisseler var ve hala para kazanılabilir mi?
Geçişler yapılabiliyor, güzel fırsatlar çıkabiliyor, mutlaka olabiliyor. Artı şu da var Sami abi, biliyorsun ben sadece içerideki hisse senetleriyle sınırlı kalmıyorum. Okuyabildiğim, ulaşabildiğim majör birçok parite olabilir, işte değerli metaller olabilir, endeksler olabilir, hepsine bakıyorum. Ama sen hisse özelinde soruyorsun. Evet, hisse özelinde de önemli fırsatlar olabiliyor. Ama buradan insanları kötü yola teşvik etmeyelim. Trading'den bahsediyorum çünkü. Kolay bir zanaat değil. Çünkü burada çok hızlı harekete, her, herhangi yönde çok hızlı harekete geçebilen robotlar var. Dolayısıyla onlarla baş etmek öyle kolay şeyler değil.
Bu aslında şuna benziyor Yavuz. Bu da benim yorumum olsun. Bir yarış arabasında nasıl yanında bir kokpilot kullanırsın ve her zaman ondan destek alırsın. Bu da böyle bir şey. Eğer borsada hızlı olmak istiyorsanız muhakkak bir danışmanınızın olması lazım. Tek başınıza zaten işiniz gücünüzün yoğunluğu arasında o robotlarla falan rekabet etmek mümkün değil. Hani bunu yapamayanlar için biz diyoruz hani kısa vadeci olmayın, uzun vadeye bakın. Ama hala Yavuzcuğum çok fiyatlan, isim vermiyoruz, şirket ismi vermiyoruz ama hala çok fiyatlandığını düşünmediğin ve hala yükselme trendinde olabileceğini düşündüğün şirketler var mı? Hep böyle bakıyorum gayet yükselmiş yani fiyatlar.
Çok iyi bir yerden geldim. Sevgili izleyiciler, gerçekten bu şey doğaçlama Sami abiden geldi bir soru. Benim aslında aklımda olan, söylemeyi düşündüğüm bir şeyi sen yolunu açmış oldun şimdi. Var. Bakın, endekste endeksin bu seviyelere gelmesini sağlayan hisse sayısı sınırlı. Demin birkaçından bahsettik, satış geldi falan ama onlar epey bir marjlar yaptılar. Endeks otuzun büyük hisseleri. Diyoruz ya, yan hisseler, yan tahtalar diyorlar ya. Onların birçoğu zirvelerinden çok uzak seviyelerde ve ben başka analist arkadaşların e, videolarında, yorumlarına baktığım zaman gerçekten ciddi anlamda sıkıntı yaşayan da yatırımcılar var. Üzülüyorum ama yapacak bir şey yok maalesef. Şunu umuyorum, iyi seçmişlerdir umarım hisselerini ve ana paralarıyla yatırımlarını yapmışlardır. O zaman her halükarda her şey bazında enflasyon, faiz, o bu dolar para kazanacaklardır. O yatırımları onlara dönecektir. Dediğim gibi iyi seçmişlerse ve ana paralarıyla almışlarsa. Ne zaman gelecektir o zaman? Çok net söylüyorum. Faizler düştüğü zaman. Neden? Çünkü hisse senedi kredi maliyetleri biliyorsunuz, hisse senedi kredi faizleri yüzde doksanlara yakın. yetmişler de var ama onlar biraz daha V I P tarzındaki müşterilere sağlanan imkanlar ama ortalama olarak seksen beş doksanlarda hisse senedi kredisi faizleri var. Şimdi biliyoruz ki evet, sermaye epey bir ölçüde tabana yayıldı Türkiye'de ama ne olursa olsun lokomotif dediğimiz spekülatörler Bir şekilde kredi kullanmak durumunda oluyorlar. İşte bu kredi maliyetleri bu kadar yüksek seviyelerde olduğu için de o hisseler gidemiyorlar Sami abi. O hisselerin en büyük problemi bu. Türkiye'de faiz, şimdi mesela bakıyorum son çeyreğe biraz atıflar yapılmaya başlandı faiz indirimiyle ilgili. Hani şu özellikle son dönemdeki rezervlerdeki çok hızlı toparlanmayla birlikte enflasyon da buna bir şekilde baz etkisi, sonra da biraz reel etkiyle, çok daha önemlisi beklentiler olarak hani piyasanın beklentisinin biraz daha kırılmasıyla eşlik edecek olursa o zaman biz de burada belki konuşmaya başlayacağız. Son çeyrekte faiz indirimleri gelebilir mi diye. İşte biraz beklemeleri gerekecek ama onların en önemli problemi hisse senedi kredisinin faizinin çok yüksek olması.
Peki Yavuzcuğum, hani bu piyasada tabii Amerikan piyasalarına da bakıyoruz. Neden bakıyoruz? Çünkü orada da hisse senedi alınıp satılabiliyor ve yatırımcılar, yani Türk yatırımcılar da Amerika piyasalarından hisse senedi alım satım yaparak para kazanabiliyorlar.
Çok oluyor.
Böyle fırsatlar da var. Şimdi Amerika piyasalarında özellikle Powell'ın yaptığı son açıklamalarda, hani ben de öyle algıladım. Bütün yorumcular da baktım, onlar da öyle algılamış. Bundan sonra faiz artışını artık konuşmayacağız. Ne zaman faiz düşer onu konuşmaya başlayacağız.
Evet.
Bu borsalar için iyi haber. Şimdi Amerika piyasalarına bir bakalım. Çünkü o kadar tam yerinde olacak ki. Ne diyorsun? Çünkü A B D piyasaları hakkında görüşlerini merak ediyorum.
İsteğini koruyor. Hatta çok istekli görünmeye devam ediyor. Tabii bunu destekleyici unsurlar da var. Bir kere seçim senesi olması var. Dünyanın hiçbir ülkesinde seçim senesinde bu gösterge rakamların, ki borsa önemli barometredir, kötü olmasını, kırmızı renkte olmasını istemezler. O yüzden bakıyorsunuz hani bir şekilde Fed'in, başkanın yaptığı açıklamalardan illa bir güvercin taraf bulabiliyor piyasa. Mesela dün gelen data, değil mi? Enflasyon datası ve perakende satışlar. Orada aslında piyasa yukarı ittiren enflasyon datasından ziyade perakende satışların sıfır nokta dört bir önceki veriden sıfıra inmiş olmasıydı. O ne demek oluyor? E talep azalıyor. O zaman bir şekilde bu da fiyatlara yansıyacaktır. Yani enflasyonun bir önceki veriyle aynı kalmış olmasından ziyade bu daha yukarı ittirdi piyasaları. Özellikle başı çeken hisselerin biliyorsun özellikleri en ileri teknolojiler Sami abi. Yani yapay zeka ve robotik teknolojiler. Bir şeyler farklılaşıyor orada. Yani bakıyorsun bu en büyük hani bu anlamdaki şirketlerin fiyat kazanç ortalamaları çok yüksek. kırklar seviyelerinde, hatta kırkların da üzerinde. Bakıyorsun on yıllık getirileri, risksiz getirileri yüzde dörtlerin, yüzde dört nokta üçler, dört nokta yetmişleri gördü işte bir iki hafta öncesinde. Ona rağmen kırk kırk beş fiyat kazanç oranlarıyla bu hisseler hala primlerini koruyabiliyorlar. Hatta üstüne biraz biraz koyabiliyorlar. Sırası gelmişken unutmadan bir pencere açmak istiyorum Nvidia'ya. Biliyorsun Nvidia tüm dünyanın dilisi, diline pelesenk olmuş bir şirket.
Hı.
Çok önemli bir şirket. bir trilyon derken iki trilyon doları aşmış, piyasa değerine ulaşmış bir şirket.
E, bu şirketin bundan altı sene önceki piyasa değeri yüz milyar doların altındaydı. Bu, bu aslında bu Nvidia konusu bir uyarı olacak, onu söylemiş olayım. Çok konuşulduğu için bir algı oluşabiliyor ve bilinçaltına yerleştiği zaman bir şekilde insanları, yatırımcıları çok bilinçli olmadan harekete geçirebiliyor bu gibi sürekli kafamıza giren şeyler. Nvidia çip üretmiyor, çip dizayn ediyor diye özetleyebiliriz bir kere hani Nvidia'nın yaptığı işi. Geliştiriyor işte şu üründe kullanmak üzere, bu ürün, üründe kullanmak üzere. Ama mesela Apple ya da başka şirketler, çok dev şirketler. E tabii bunlar önemli de bir maliyet olduğu için hani satın al-, alınması bunların, kendileri bu dizaynları yapma çalışmalarına çok ağırlık vermeye başladılar gibi haberler duyuyoruz. Dolayısıyla eğer bu olursa o zaman Nvidia çok ciddi anlamda bir, nasıl söyleyeyim, pazar belki hani kaybetmeli değil de en azından büyütememeyle karşı karşıya kalabilir, kalır demiyorum. Dolayısıyla Amerika'dan bahsetmişken, Nvidia fenomen olmuşken de onu da söyleme ihtiyacı hissettim. Körü körüne gidip alınacak fiyatlarda olmadığını düşünüyorum. Onu da söylemiş olayım. Bizim Amerika'da bir de teknik olarak seviye söylemiş olayım. Biliyorsun yaklaşık birkaç aydan beri zannediyorum konuşuyoruz. Bir beş bin yüz elli seviyesi vardı. Bir miktar düzeltme geldi beş bin iki yüz ellilerden beş bin seviyesinin bir miktar altına. Şimdi beş bin üç yüzlerin üstünde. Biz beş bin yüz ellinin aşağısını kırmızı, üstünü yeşil bölge olarak tanımlıyorduk. Aşağısındaki kırmızı bölgeden de hani şu yapılabilir diye de konuşuyorduk zannediyorum. Teknik seviyelere bakarak hani formasyonun devam formasyonuna yakın ol-, yakın olması dolayısıyla teknik seviyelerden denemeler yapılabilir diye görüşlerimizi belirtiyorduk burada. Nitekim şu anda beş bin üç yüzün üzerinde bir beş bin dört yüz elli var. Çok nizami gözüken bir seviye orası. Hatta beş bin dört yüz elli ile beş bin altı yüz arasında bir bant var. Oralara da epeyce yaklaştı. Amerika'da çok bir sorun yok gibi gözüküyor. Biliyorsun Biden hafta başında Çin'le ilgili, e, özellikle elektrikli araçlarla ilgili ek vergiler getirdi. Şimdi işler orada seçimden sonra biraz farklı boyut kazanacak gibi gözüküyor. Yani bu ticaret savaşları vesaire gibi konular, kim başkan olacak? Amerika'da seçimlere kadar ya da seçimlere yakın zamana kadar bu pozitif havanın devam etmesi olasılığını görüyorum.
Peki şimdi Yavuzcuğum, çok merak ediyorum. Acaba Yavuz Hacıoğlu'nun bu hafta gözünden kaçmayan ya da gözüne takılan bir mevzu var mı? Hani kimselerin konuşmadığı. Bu haftanın mevzusu ne? Bu böyle ayrı bir bölüm bile olabilir, biliyor musun? Program içinde program gibi.
Aslında benim epey önceden sana önereceğim bir şeydi bu. Hani biz hep ekonomi, hep rakam, borsa, finansal piyasalar konuşuyoruz. Araya böyle bir birkaç dakikalık bir hani güncel ya da işte belki tarihsel özelliği olan, evet, bir sohbet arası ekleyebilir miyiz ki bunu da e, izleyicilerimize en başından
Hani gözden kaçanlar. İşte bak başladık şimdi böyle bugün. Böyle programlarımız arasında ben baktım ki her hafta böyle bir mevzu çıkıyor. Ve ben de senden aldığımı satıyorum piyasada bu arada yani.
Aa, eksik olma. Hani böyle bir sohbet arası olabilir mi diye rakamlar dışındaki konulardan. Bu hafta var öyle bir tane Sami abi. Türkiye'deki doğum oranları yirmi yıl öncesinin yarısına düşmüş durumda. Ülkelerin sosyal güvenlik sistemlerinin sağlıklı çalışabilmesi için dört çalışan bir emekli oranı istenir. Mesela yetmişli, seksenli hatta doksanlı yıllarda Almanya böyle bir ülkeydi. Çok iyi çalışan bir sosyal güvenlik sistemleri vardı. Vatandaşların tüm ihtiyaçları neredeyse bedelsiz karşılanabiliyordu. Ama sonradan biliyorsun nüfusun yaşlanmasıyla beraber e, gelişmiş ülkelerin tamamına yakında böyle durum aynı. O oran dörtlerden üçlerin altına gelmeye başladı ve sosyal güvenlik sistemleri önemli açıklar vermeye başladı Amer-, e, Almanya'da. Ne oldu o zaman? Hani birçok şey ya da her şey tamamına yakını bedelsiz karşılanıyorken şimdi artık o eksilmeye başlandı ya da işte bir miktar para katkısı istenmeye başladı. Hatta o katkılar fazlalaşmaya başladı. Şimdi Türkiye'deki bu oran ne? Özellikle E Y T'lilerle birlikte orada bir, bir kopuş oldu. Olumsuz tarafa doğru maalesef kopuş oldu. Türkiye'deki bu oran bir nokta altmış yedi çalışana bir. Çok düşük, çok sürdürülebilir değil. Yani bununla ilgili bilmiyorum ülkemizi yönetenler eminim bir şeyler düşünüyorlardır. Ama çok sürdürülebilir değil gerçekten. Biz yaşlanan bir nüfus olmaya maalesef doğru gidiyoruz gibi gözüküyor.
Bu haftanın notunu da düşelim böyle.
Yaş ortalamamız yükseliyor gibi gözüküyor.
Peki Yavuzcuğum, bu gübre fabrikalarını bana çok sordular. Özellikle bu fiyat hareketleri. Ben de dedim ki arkadaşlar birkaç gün önce, ya Yavuz bana bu çok geliyor bu soru. Gübre fabrikaları ile ilgili iki kelam edelim.
Edelim. Evet, bana da soruluyor. Şu bağlamda soruluyor. Özellikle altında son bir iki ayda iki binden iki bin dört yüz dolara kadar bir hareket olduktan sonra kozaları da soruyorlar. Ama gübre fabrikası biliyorsun bir dört yüz liraya kadar yükselmişti. Oradan yüz elliye geldi. Bir iki yüz tepkisi verdi. Şu sıralarda epey bir zamandan beri de yine yüz elli civarında devam ediyor. Biliyorsun gübre fabrikalarının yani sorulmasının da nedeni gübre operasyonu değil, altın operasyonu. Söğüt'teki altın madeni. Şimdi onun bir hesabı var. Onu zannediyorum epey bir zaman önce yapmıştım ama çok geride kaldığı için tekrar yapabiliriz. Şöyle ki şimdi o maden faaliyeti geçti. Bir şekilde karlılıklara artarak yansımaya başlayacaktır. Ve gübre operasyonlarının çok önüne geçecektir oradan gelecek olan karlılık. Şimdi onun bir hesabı var. Altını toprağın altından çıkarmanın, yani mamul hale getirmenin yaklaşık sekiz yüz ile bin dolar arasında bir maliyeti vardı ama özellikle son birkaç senedeki dolar enflasyonuyla birlikte bu bin bin iki yüz bandına geldi. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi oradaki tahmini rezerv de, yani tespit ettikleri söyledikleri rezerv de üç nokta iki milyon ons. bin bin iki yüz bandındaysa bunun maliyeti, altının onsu da iki bin üç yüz dört yüz arasındaysa o zaman demek ki bir o kadar da bin bin iki yüz kadar da bir kar kalıyor buna.
üç nokta iki milyon onsla bunu çarptığımız zaman ne yapıyor? Yaklaşık olarak dört milyar dolara yakın bir rakam çıkıyor değil mi karşımıza? Ama bu tabii tahmini olarak gene on ile on iki sene arasında realize olacak. Peyderpey çıkarılacak toprağın altından. O zaman şöyle bir hesap yapıyoruz. Bunu bugüne indirgiyoruz. Bu nakit akımını, yani bu yıllara yayılacak olan üretimi bugüne indirgiyoruz. Onu da bir, işte neyle indiriyoruz? Amerika faiziyle indiriyoruz. Çünkü dolar bazında, ons bazında hesap yapıyoruz şu anda. Ne olmuş oluyor? Yaklaşık olarak iki milyar dolar gibi bir rakam çıkıyor karşımıza oradan. İşte bugünün rakamlarıyla altmış beş milyar lira gibi bir rakam. Bunun üzerine bir de gübre operasyonlarını, Türkiye, Türkiye'de yüzde otuzun üzerinde piyasa payı var gübre fabrikalarının, Gübretaş'ın. Hani gübre operasyonları da e, Türkiye'de birinci sırada pazar payında. Bir de üzerine İran'daki ortaklığı yüzde kırk sekiz nokta kırk sekiz oranında, yüzde kırk dokuza yakın oranda ortağı olduğu Razi adında bir yine şirket var. Dolayısıyla hepsini üst üste koyduğumuz zaman Gübretaş'ın bugünkü fiyatı iskontolu gözüküyor. Ama o ne zaman harekete geçer? Gitmeden önce daha geri gelir mi? Onu bilemeyiz. Ama dediğim gibi hesap bu şekilde.
Evet, Yavuz Hacıoğlu ile sohbetimizi bugün de sonuna geldik. Aktif Bank Yatırım Hizmetleri Stratejisti sevgili Yavuz kardeşim, kapanışta ne söylersin yatırımcı kardeşlerimize?
Programın içinden bir bölümden alıntı yaparak söylemek isterim. Arkadaşlar aman ha dikkat edin, trading işleri öyle göründüğü kadar kolay değildir. Şimdi insanlar tek bir tuşa basarak alım, tek bir tuşa basarak satım yapabiliyorlar. Dolayısıyla bu çok kolay gözüküyor. Onun cazibesine kapılmasınlar. Özellikle kısa vadeli trading konularında çok dikkatli olmalarını öneririm. Herkese iyi akşamlar. Şimdiden iyi hafta sonları.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.